Haberin olsunlar hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. T R T Çocuk ekranlarında ve tabii ki İzmir'de yirmi üç Nisan coşkusu devam ediyor. Şenliğe Doğru'nun bugünkü bölümünü biraz önce ekranlarınızda izlediniz arkadaşlar. Ahsen ablanız Karşıyaka Belediyesi Çocuk Tiyatrosu'na gidip Çirkin Ördek Yavrusu adlı oyunu izledi ve arkadaşlarınızla sohbet etti. Balamir abiniz ise maske yapımını öğrendi ve ardından arkadaşlarınızla yirmi üç Nisan hakkında sohbet etti. Evet arkadaşlar, unutmayın yirmi üç Nisan hepimizin bayramı ve her gün olduğu gibi bugün de takvim yaprağımızla başlıyoruz. Bakalım takvimimiz bugün bize neler neler anlatacak. Bugün yedi Nisan iki bin on üç Pazar, takvim yaprağımıza baktığımızda Kalp ve Sağlık Haftası'nın başladığını görüyoruz. Ayrıca bugün Dünya Sağlık Günü arkadaşlar. Doğa takvimimiz ise kırlangıç fırtınası döneminde olduğumuzu söylüyor. Şemsiye ile on saniyelik bir uçuş. Amerikalı maceraperest Eric Rohner bin dokuz yüz altmış dört yapımı Mary Poppins filmindeki sahneden esinlenerek gökyüzünde şemsiye ile uçtu.
Under a hot air balloon.
Evet, Rohner'ın yüzlerce metre yükseklikteki bu balon